Sen bir doğru bakayım, göreceğim ben çalışabilecek misin?
Ben duramam ki yerimde.
Lohusa depresyonunda.
Girmem ben depresyona falan.
Gireceksin.
Girmiyorum İlayda.
Bebeğin olmuş ha yavrum.
Oldu bebeğim oldu.
Onur yardımcı oluyor değil mi?
Onur. Onur hani hem çok iyi baba hem çok iyi koca.
Ay sen iyice çökmüşsün.
Kızın moralini azıcık yüksek tutmak lazım.
Ne kadar yakışmış. Nuri.
Basma kornaya, çocuk uyuyor. Hayır başını. Uykusuzluk, hormonlar yer değiştiriyor, halüsinasyon. Ha delirme hali ya.
Karım normal.
Biz bize yaşarken geldik oyun. Böyle yeni doğum yapmış analara dadanıyor cadı.
Kimle konuşuyor ya?
İyisin iyisin.
Bir şeyden bahsetmiştin ya. Onda şey var mı böyle iştah falan?
Lohusayım ben, hepinizi yiyeceğim.
Lohusa televizyonda ilk kez Salı Show TV'de.